Henüz 20 aylıkken babasından nakledilen karaciğerle hayata tutunan Bade Kaya büyüdü, okullu oldu. Derslerindeki başarısıyla takdir toplayan Bade'nin hayali ise yeni yaşamlara dokunabilmek için doktor olmak.
Kendi kucağımda bekledim.
Annesi tırnaklarını keserken Bade'nin minik parmağı kesildi. Buradaki kanama bir türlü durdurulamadı. Bade Kaya daha 2 aylıktı. Hemen hastaneye götürülen Bade için üzen gerçeği doktor açıkladı.
Doğuştan safra kesesi yokmuş. Normalde insanların safra kesesi alındığı zaman safra yolları oluyor. O yol da yoktu Bade'de. İlk bir o yolu yapıldı. O Bade'yi bir sene kadar idare etti. Ondan sonra karaciğer nakli yapıldı.
20 aylıkken başarılı bir operasyonla babasından alınan karaciğer Bade'ye nakledildi. Aradan 5 yıl geçti. Bade nakil sayesinde sağlığına kavuştu, yaşıtlarıyla okula başladı.
20 aylıktı karaciğer nakli olduğunda. Çok zorlu bir süreçti ama şu anda kendini topladı, sağlığı yerinde. Ara ara kontrollerimiz dışında hiçbir problemimiz yok.
Zor günleri geride bırakan Bade okul bahçesinde arkadaşlarıyla koşup eğleniyor. Sınıfın en çalışkan öğrencileri arasında.
Karaciğer yetmezliği ortadan kalktığı için hastalar nakilden sonra normal hayatlarını sürdürüyorlar. Bade gibi nakil yaptığımız birçok bebek normal okula gidiyorlar, büyüyorlar, evleniyorlar, iş ve çocuk sahibi oluyorlar.
Nakil karaciğerle yeniden hayata tutunan Bade mesleğini seçmiş bile.
Ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Akça çocuklara, akça büyüklere, büyük anneannemi, babaannemi, annemi falan iyileştirmek istiyorum.
Türkiye'de her yıl 1500 hastaya karaciğer nakli yapılıyor. 28 bin aşkın kişi ise karaciğer başta olmak üzere organ nakli için sırada bekliyor.